Mr. Berber Akademi'ye tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Part 1 olarak üstlerde saç usturasıyla kıvırcık saç kesimini anlatacağız. Bunun ölçüleri nasıl yapılacağına dair sizlere birkaç tane taktik vereceğim. Öncelikle yanlarda yapmış olduğumuz kesim ve arkada yapmış olduğumuz kesim bizim için çok önemli. Müşterimiz burada arka bölümde kısa bir saç istediği için ben burada uzunluğumu bu şekilde bırakıyorum. Buradan alacağım her uzunluk üstteki saçımı etkileyecektir. O yüzden böyle durumlarda saçı bir ince tarak yardımıyla tam ortasına koyuyorum. Ve buradan şu şekilde bir ayrım yapıyorum. Biz bu ayrıma dikey ayrım diyoruz. Dikey ayrımdaki uzunluk, yani ilk keseceğim saç benim için kılavuz olacaktır arkadaşlar. Arkadan aldığım ölçüye kadar geliyorum. Bakın bu ölçü bizim kılavuzumuzdur. Buradan sonrası saç usturasıyla kesiliyor. Burada saç usturasıyla kesmemizin mantığı da kıvırcık yapısını saçın koruyabilmesi ve daha düzgün ve daha bukleli düşmesidir arkadaşlar. İşlemlerimiz bu şekilde devam edecek.